Gökhan için deliren arkadaşımız için. Ee, tırlattı.
At onu Gamze.
Ay ben de diyordum bu yine ne olacak ya?
At onu istersen Gamzeciğim.
Çok iyi, çok mantıklı düşünmüşsün.
Tırlattı. Hayırdır sen el kol hareketi yapıyorsun?
Aferin sen. Mantıklı düşünmüşsün.
Hayırdır?
Aferin sen.
Biri de senin için.
Ne oluyor el kol hareketi yapıyorsun? Şey mi sandın beni? Ee, neydi kız senin adı? Tuğçe mi sandın beni? Ha?
Ne yapacaksın?
Tuğçe mi sandın beni? Hay Tuğçe mi sandın sen beni?
Bana bu şekilde şakalarla gelme.
Ha bir dakika, Tuğçe mi sandın sen beni? Kime neyin artistliğini yapıyorsun?
Ben seni gayet iyi biliyorum. Gamze'sin sen.
Delirdiniz abi. Dört, kız dört aydır sevgili burada gıkını çıkartmıyor. Sen üç günde çıldırdın Gökhan diye. Bu hüngür hüngür ağlıyor, sen çıldırdın. Bu neyin? Bu neyin şeyi ya?
Neyi çıldırdım? Nerede çıldırdım ben?
Ne zamandır, pardon da sen ne zamandır Gökhan'ı bu kadar aşık oldun, Gökhan'a bu kadar duygu besledin de aldın resimlerini mesimlerini oraya getirdin. Ayrıca sen o artistlik yapıyorsun ya, o resmi sen hak etmiyorsun. O resmi de oradan alıyorum. Elini kolunu çek.
Gamze ver onu.
Elini kolunu çek.
Ver onu Gamze.
Çek elini kolunu.
Ver onu.
Ne yapacaksın?
Ver.
İki gündür aşık oldum diye burada bir günde artistlik yapıyorsun.
Aşık değilim. Evet, hoşlanıyorum.
Yok öyleydi, yok ben ölüyorum, bitiyorum. Ay bir dakika kızım, delirdin mi Gökhan diye?
Çünkü o. Şiddet yanlısı o.
Hayırdır ya?
Verir misin onu?
He?
Yapma. Tamam ver.
Hayırdır?
Şunu versin, tamam versin.
Hayırdır?
Sakinleş. Ya da
Hayır sırf Gökhan'ın resmi diye yırtamıyorum.
Güzel.
Normalde şu an bunu yırtardım da.
bence sana yakışmaz.
Evet bana yakışmaz.
Bence de yakışmaz.
İşte Gökhan arkadaşım olduğu
Biliyorsun değil mi?
Kendi dün yakışan
için yakışmıyor.
Evet.
hareketleri yaptığı
Evet.
Sadece şu an sana gıcık oluyorum.
için çünkü.
Bu artistliklerinin nedeni ne diye.
Tamam ver.
Çıkacaktın evdeyken niye bunu yapmadın?
Evet.
Ben anlamıyorum.
Ver şunu Gamze.
Gitmeyi mi bekledin?
Ya bir şey söyleyeceğim. Mavi boncuk dağıtmaktan ona fırsat mı geldi ya? Baksana en yakın arkadaşını bile kullandı adamın.
Elimde bıçak var. Burada
Adamın
Bana el kol
gidin.
en yakın
hareketi
Ver şunu artık.
arkadaşını bile kullandı.
Elimde bıçak var.
Ver o zaman ver o zaman ver onu o zaman.
Bana el kol hareketi yapıp durma.
Gene geliyorlar benim dibimde ediyorlar ya.
Ver şunu.
Şuradan bir vereceğim, ikisini de devireceğim.
Ver şunu artık.
Bak, bak, bak. Beni delirtme, tamam mı? El kol hareketi yapma, seni var ya.
Hadi.
Onu vereceksin.
Vermiyorum.
Ya be-
Alsana hadi.
Vereceksin.
Alsana.
Vereceksin.
Tamam.
Al hadi.
Vereceksin.
Alsana.
Vereceksin.
Alsana. Al hadi.
Vereceksin.
Gidin şurada kavga edin ya.
Vermiyorum.
Patates soyuyorum. Beni rezil etmeyin hadi.
Vermiyorum.
Hoşuna gitti mi?
Evet çok hoşuma gitti. Ne oldu?
Ben çıkartırım tekrar, sorun yok.
Hı, çıkartırsın.
Evet.
Anca çıkartırsın işte öyle.
Çıkartırım.